Az koymuşsun.
Evet. 12 Kasım 2016.
Az koymuşsun.
Antalya Kumluca Gödene köyündeyiz. Mustafa Yavuzer'le bugün pekmez
Eziyoruz. Üzüm eziyoruz.
yapacağız. Üzüm ezip pekmez yapacağız.
Ha.
Gördüğünüz gibi üzümler toplanıyor kasalarla böyle. Ondan sonra bu havuza dökülüyor. Biraz sonra bunu ben çiğneyeceğim.
Eziyoruz.
Suyu akacak buradan. Suyu aktıktan sonra
Özel çizmelerimle ezeceğim.
evet çizmelerle ezeceğim. Şimdi ateş yakacağız. Bu ateşte kaynatacağız en son. En sonki hali tabii bu.
Yarın da dinlenecek.
Yarın da dinlenecek bu pekmez yarına kadar.
Yarına kadar dinlenecek.
Ondan sonra
Yarın yüzü süzme fabrikasına girecek. Süzülecek pekmeze.
yarın süzülecek öyle mi? Bugün kaynayıp
Ha.
bugün olmaz mı?
Bugün olmaz, dinlenmesi lazım.
Ha.
Ha.
Allah Allah.
Bu böyle.
Yani bayağı emekli bir iş yani, değil mi? Kolay bir şey değil.
Tabii kolay değil.
Pekmez deyince sayın seyirciler öyle hemen yemeyin işte bak.
Her bir kilo pekmezde
Ne zorluğu var bak.
bir siter odun yanıyor. Her bir kilo pekmezde bir siter odun.
Allah Allah. Bir kilo pekmezde bir siter odun yanıyor. Bir siter demek 1 metreküp odun.
Fazlası daha var.
Evet.
Gel bakalım.
Evet, yak bakalım ateşi.
Elinde şu şeyler bir ateş zamanla çok. Ateş zamanla 2 saat var. Tut sen al eline.
Şimdi ne yapacağız?
Kazanları koyacağız. Kaynatma kazanları.
Ha, şimdi kazanları koyacakmışız.
Şurada
Evet, sonra görüşmek üzere. Hadi bakalım. Evet. Pekmez çiğnenmeye hazırlandı. Üzümler. Gördüğünüz gibi üzüme toprak döküyoruz.
Özel toprağı. Özel toprağı da olmaz.
Üzüm. Bakın bununla çiğneyeceğiz biraz sonra.
Ha.
Bununla karışık ezilecek. Allah Allah.
Topraktan besleniyoruz. Toprağa gidiyoruz gene. Ha.
Evet. Biraz sonra bu kazan dolacak.
Evet, şimdi çiğnemeye başlıyoruz sayın seyirciler. Biraz sonra görürsünüz.
Ezmeye başlıyoruz. Hadi.
Heh, böyle işte.
Ha.
Evet, konuş bakalım. Bu nasıl oluyor bu işler?
İşte eziyoruz üzümü.
Heh, üzümü eziyoruz.
Kaynatacağız.
Kaynatacağız. Üzüm oluyor.
Kaynattıktan sonra dinlenecek sabaha kadar.
Bunu Mustafa ile Ramazan niye sıkmıyor bunu? Çiğnemiyor.
Yarın da pekmez olarak süzeceğiz.
Heh.
2-3 türlü süzgeçten geçecek. Ha.
Bak suyunu da göster yavaşça.
Haydi.
Ha. Su akıyor oraya de.
Ha, su da akıyor bak burada. Bak. Beyaz. Bembeyaz.
Çek ha.
Ha. Hadi tamam bu iş. Veriyorsun al.
Dur biraz daha çek oraya.
Hadi çek çek. Yeni çekeceğim biraz daha. Gel gördü.
Ver yavaşça ver.
Ha.
Bak bunu kazana döküyor. Evet.
Biraz sonra kazan doldum ateşleyeceğiz.
Ha. O kazanlar dolacak sayın seyirciler.
Yürü.
Ondan sonra altını yakacağız.
Çiğne.
Kaynayacak bu. Evet, ben burada böyle çalışıyorum. Evet. Sıkılan üzüm suları kazanlara kondu. Şu anda ateş yakıldı. Kaynıyor gördüğünüz gibi. Harıl harıl. Bu kaynaya kaynaya belli bir kıvama gelinceye kadar kaynayacak. Ondan sonra dinlenmeye bırakılacak. Sonra pekmez haline gelecek.
Yarın esas pekmez halinde.
Yarın mı oluyor esas pekmez haline? Evet, çiğneye çiğneye üzüm. Kasadaki üzüm. Bakın bu hale geldi. Daha da çiğneyeceğiz. Böyle suyu akıyor bakın. 12 Kasım 2016 Cumartesi. Evet. Dünden beri sıktığımız üzümler yenice pekmez olmaya dönüşmüş. Allah Allah. 13 Kasım 2016 Pazar. Öf öf, baya kokusu geliyor artık.
Çalıştırmışım anne.
Allah Allah. Ne güzel kaynıyor be.
Çizemeler.
Et getirin bunun altına, et.
Eti çıkardık.
Bu ateş boşa gitmesin.
Ben dinlemişim. Et buzu çözülecek. Çöktü.
Çözülür burada o.
Hadi iyi. Halime gitti oraya. Gelecek de zaten oğlan askerde. Ayın 25'inde yeni sürümde gelecek.
Halimem, Halimem, damdan düştüm Halimem. Ay.
Allah Allah.
Halimem, Halimem, damdan düştüm Halimem.
Bunlar gönderdiler, askere gittiler.
Oh, cennet bir soba.
Yerli askerlik yaptı. İzmir'de.
Bir metre de bak.
Abdullah.
Evet. 13 Kasım 2016 Pazar. Dün çiğneyip sıkıp suyunu çıkardığımız ve kaynattığımız ve dinlemeye bıraktığımız pekmezler, üzüm suları daha doğrusu, şu anda kaynatılıyor. Artık pekmez haline getirilecek. Bu saatlerce kaynıyor. 3-5 saat ne kadarsa kıvamını ehilleri biliyor. Böyle kaynıyor. Sonra da artık pekmez oluyor. Bir de yukarıda var büyük leğen. Bu 4 leğenden sanırım bir leğen pekmez olacak. Yani bu 4 leğen kaynaya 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 bir leğene inecek. Sanırım su ve diğer şeyleri ayrılıştırıyor kaynarken. Oh, altında bunu ne et pişer be. Kömüre bak. Diğer yandan daha hala dünkü çiğnediğimiz zeytin üzüm artıklarından hala üzüm suyu sızıyor. Dünden beri gördüğünüz gibi işlemler devam ediyor. Velhasıl pekmez yemek kolay bir şey değil. Pekmez yerken 10 defa düşünüp yemek lazım. Ne aşamalardan geçiyor bu?
El emeği ürünler. Burada kesinlikle alete dokunulmuyor. Alet işi yok. Tamamen el emeği ürünler bunlar. Diğer kazan da burada kaynıyor. Evet. Bir sonbahar gününden, Gödene'den herkese iyi günler, iyi seyirler efendim. Sağlık ve sıhhatiniz, huzurunuz daima iyi olsun inşallah. Hoşçakalın.